Arkadaşlar artık videoyu kapatmaktan bıktım. Heh. Heh. Bunlarla ev yapalım. Nerede kılıcımız? Bağırma lan, bağırma, bağırma. Bağırma, bağırma. Heh. Kaç tane oldu? Üç tane. Tamam. Ne olur, ne olmaz. Şunu da keselim. Oha, tek attık. Arkadaşlar Iron Golem peti yapacağız. İleriki günlerde de çok işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi boş bir yer bulmamız lazım. Buraya yapabiliriz aslında. Hı. Bunu da keselim. yedi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hı. sekiz yapalım ya. Arkadaşlar ev yaptıktan sonra videoyu burada bitiririz. Bu kadar yeter. İçindekileri şöyle kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar bu seriyi beğenmezsiniz. Ben normal Minecraft serisini devam ederim. Ama beğeneceğinize eminim. Yani ben bunu biraz daha mod indiririm. Heh. iki, üç, dört. Bu kadar yeter yani. Sonra evi zaten büyütürüz arkadaşlar. Evi taşırız başka bir yere. Hop hop hop.
Şu ağaç da parçalansın artık. Böyle ev yapalım. Oha, ne oldu lan? Lan? Lan açlık tükeniyor. Hemen yatak yapmalıyız arkadaşlar. Hemen burada uyumalıyız. Ee, hemen hemen hemen. Ya oha ya arkadaşlar. Bence game moda geçmeliyiz. Arkadaşlar. Bence game moda geçmeliyiz. Bu ne? Yok, bu değil. Arkadaşlar geçmeliyiz bence. Yoksa seri burada biter yani. O da size göstereyim. Bu ne yapıyor? Allah. Neyse biz işimize bakalım. Ee, ne yapacaktık? Ha, yemek. Evet. Heh. Heh, bir tane yiyelim. Gerisini atalım. Arkadaşlar özür dilerim ama gerçekten yemek zorundaydık. Nerede doğacağımı da daha bilmiyorum.
Aha, yetmedi. Hı, yetti. Tamam. Hah, tamam. Ama bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç. Tek kapılı olsun ya. Bir şey olmaz. Bir sorun çıkmaz yani, değil mi? Bir kapılı işte. Arkadaşlar öleceğiz. Ben bu videoyu burada bitireyim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu seriyi beğendiğinizi unutmayın.